Havvacı Ahmet Yasevi diyor ki, ben Kabe-i Şerif'te namaz kıldığım zaman, ibadet yaptığım zaman sağ yanıma selam verdiğimde, Hacım Sultan'ı sol yanıma selam verdiğimde Hacı Bektaş Veli'yi gördüm diyor. Ben ibadetim faruk olduktan sonra ikisi de kayboluyor diyor.
Hacım Sultan, Hacı Bektaş Veli'nin en önemli halifelerinden birisidir. Neden en önemli dedik? Çünkü Hacım Sultan adına yazılmış bir kitap vardır. Hatta Hacı Bektaş Veli Menakıbnamesinden önce yazılmış olan bir kitaptır. Buradaki bilgilerin çoğu Hacı Bektaş Menakıbnamesi'ne de aktarılmıştır.
Hacım Sultan'ın elimizde bulunan en eski belgesi, tarihi belgesi Hicri yedi yüz yirmi bir, miladi bin üç yüz yirmi bir yılına ait olan vakfiyesidir. Vakfiyesi bugün hem Vakıf, Vakıflar Genel Müdürlüğü arşiv kataloğunda kayıtlı olup aynı zamanda Uşak Şeriat Sicilleri içerisinde de bir kopyası da buraya kaydedilmiş durumda bulunmaktadır. Her ikisi de ölç-, temel ölçek olarak bulunup yayınlanmış ve değişik bilimsel araştırmalarda yayın olarak kullanılmıştır.
Hacı Bektaş Veli'nin hem yadigarıdır ve hem de akrabasıdır. Hacı, Hacı Bektaş Veli'nin Ahmed-i Yasevi'nin doksan dokuz bin halifesi içinde en güvendiği, canını teslim ettiği bir zattır.
Ee, Hacım Sultan diye ve Hacı Bektaş Veli Hünkar diye bahsedince Ahmet Yesevi, dervişleri ona sorarlar. Neden hacı diyorsun? Bunların ağızlarının sütü kokuyor diye. O da der ki ben hacda ne zaman namaz kılsam sağ yanıma selam verdiğimde Hacı Bektaş Veli'yi, sol yanıma selam verdiğimde Hacım Sultan'ı, hacımı görürdüm. E, bu yüzden onlar hacıdır der.
Hacım Sultan Anadolu'ya geldikten sonra Anadolu evliyaları ile bütünleşip Hacı Bektaş Veli'nin oturulan eğitiminden geçtikten sonra dört bir tarafa Hacı Bektaş Veli ilahi bir emirle göndermiştir. Onları Hacım Sultan'ı da susuz Germiyan'a göndermiştir. İlahi bir emirle.
Hacım Sultan'ın bu bölgeye geldiğinde bu bölgenin diğer bir ismi, yani daha Hacım Sultan olmadan ki ismi Susuz'dur. Yani hiçbir su kaynağı bulunmamaktadır. Tabii ki bu menakıbnamesinde ifade edildiği üzere e, elindeki asayla köyün ortasında bulunan e, Yere büyükçe bir e, asasını vurduğunda buradan büyük bir su kaynağının fışkırdığını ifade etmektedir Menakıbnamesi. Bu da gösteriyor ki bölgenin şenlenmesinde ve e, zaviyenin etrafında gelip geçenlerin konaklayıp daha sonradan burada iskan edilmesinde Hacım Sultan Zaviyesi çok önemli bir rol üstlenmiştir.
Hacı Bektaş Veli kitapta anlatıldığına göre e, Ahmet Yesevi tarafından e, faaliyet göstermek için Anadolu topraklarına gönderilirken yanına kimin yoldaş olacak seçe, seçmesi gerektiği e, konusunda diğer dervişler gönüllü olurlar. E, Hacı Bektaş Veli her birine tek tek sorar. Birisi der ki ben senin abdest suyunu taşırım. Birisi der ki senin nalinini taşırım. Hacım Sultan da der ki ben senin yoldan çıkarsan doğru yola girene kadar ayağına asamla vururum demesi üzerine Hacı Bektaş Veli de Hacım Sultan'ı kendisine yoldaş olarak seçer.
İlk dönemin Anadolu erenleri olarak nitelendirdiğimiz, yani daha İslamiyet'in Anadolu'ya teşmil ettiği ya da yayıldığı dönemlerde, yani Bektaşiliğin ve Aleviliğin daha söz konusu olmadığı dönemlerde bir Anadolu ereni olarak Hacı Bektaş Veli ile Anadolu'ya geldiğini bildiğimiz ve daha sonradan Hacı Bektaş Veli tarafından irşat faaliyetini yürütmek üzere bu bölgeye gönderilen Hacım Sultan'ın on sekiz ve on dokuzuncu belgelerin büyük bir çoğunluğunda Bektaşi büyüklerinin ya da Hacı Bektaş dergahının postnişini tarafından zaviyedar ve şeyin atanmış olması, türbedarların atanmış olması bu tarikatla olan ilişkisini açıkça ortaya, sonradan oluşan bu tarikatla ilişkisini açıkça ortaya koymak için de kafidir diye düşünüyoruz.
Sen diyorlar peygamber soyundan geldiğin söyleniyor ki burada onu belirtelim. Anene icabı da olabilir, gerçek de olabilir. Bu gibi önemli sufi şahsiyetler mutlaka Ehl-i Beyt soyundan, Hazreti Peygamber'in soyundan geldiğine inanılır. Nitekim Menakıbname'ye baktığımızda da Hacım Sultan'ın on iki şeyden, on iki imam soyundan geldiğini, Şehzade Hüseyin soyundan geldiğini, İmam Taki soyundan ki bazı belgelerde de İmam Naki olarak geçmektedir. Yani sonuçta gelenekte Hacım Sultan'ın soyu Hazreti Peygamber'in soyuna bağlanmış durumda, durumdadır.
Hazreti Peygamber altmış üç sene yaşadı. Ondan sonra onun soyundan gelenler de mağaraya çekildiler icazette, yani çile çekmek için. Bu bulunan yerde Çilehane, onun isminden dolayı çile, Çilehane olarak anılıyor.
Bir süre sonra Hacım Sultan acaba hünkâr bize nereye yurt verecek, orada demyom oynatacağız diye düşünür. Bu düşünce Hacı Bektaş Veli'ye malum olur ve Hacım Sultan'ı huzuruna çağırır. Ona batın kılıcı denilen, sadece önemli erenlerin, büyük evliyaların taşımış olduğu tahta kılıcı, yani ağaç kılıcı kuşatır. Ancak der, bana sormadan bununla bir iş görmeyesin. Hacım Sultan Hacı Bektaş'ın yanından çıktıktan sonra erenler bizi bir acayip memlekete gönderir ve bize de bir tahta kılıç belimize kuşattı. Bu tahta kılıç ne işe yarar ki diye düşünür. Oradan önce tahta kılıcı bir mermer taşa vurur, taş ikiye bölünür. Bir de katıra vurur.
Katıra tutuyor, bir vuruyor. Katır ikiye bölünüyor. Ve sahibi gidiyor, şikayet ediyorlar.
Katırcı sahibi Saka ağlaya ağlaya hünkârın yanına çıkar. Bir divanenin eline ağaç kılıç vermişsiniz, batın kılıcını vermişsiniz, bizim eşeği e, öldürdü der. Bunun üzerine Hacı Bektaş Veli kolları tutulsun der. E, o bu bedduayı söylediğinde Hacım Sultan'ın kolları eğri büğrü olur, tutmaz olur. Düşkün halde kalır. E, belli bir süre ki kırk gün olduğu söylenir, e, bu şekilde geçer. Araya büyük halifeler girerek Hacı Bektaş Veli'den Hacım Sultan'ı affetmesini dilerler. O da Hacım Sultan'ı huzuruna çağırır. Huzura gelen Hacım Sultan, senin neden bu kılıcı bizden izinsiz kullandın dediğinde, senin huzurunda kesmeyen kılıcı ben ne yaparım diye denemek istedim önce der. Bunun üzerine kolların açılsın demesi üzerine kolları iyileşir. Bugün yaygın olarak tarihi belgelerde ve anlatılarda kolu Hacı açık Hacım Sultan diye geçmesinin sebebinin olayı bu şekilde anlatabiliriz.
Türbe günümüze Hacım Sultan'dan günümüze ulaşan son bir yadigardır. Geniş bir e, alan üzerine yayılmış olan türbenin her tarafı mezarlıklarla kaplıyken e, maalesef günümüzde birkaç modern e, mezar taşından hariç, e, günümüzün e, mezar taşlarından hariç hiçbir şey günümüze ulaşmamıştır. Türbe bile uzun bir e, değişim ve dönüşümden sonra e, bugünkü görünen haliyle günümüze kadar ulaşabilmiştir. Şu anda türbesinin bulunduğu yerin karşısındaki alanda büyük bir kütüphane olduğu, yani o döneme göre büyük bir kütüphanenin olduğu ifade edilmektedir ki bugün de görüldüğü gibi burası bir ağaçlık alan haline gelmiştir. Yine ahırdan, misafirhaneden, yemek pişirilen tabhaneden ve diğer zaviyenin bölümlerinden hiçbir kısım kalmamıştır, günümüze ulaşmamıştır.
Hacım Sultan'ın ismi çevreye yayıldıkça, ünlendikçe bazı insanlar da onu çekemezler. Bunun üzerine onu ne kadar öldürmeye çalışsalar da başarılı olamamışlardır. Bununla ilgili bir takım menkabeler mevcuttur kitabında. Ama en önemlisi ejderha ile olan karşılaşmasıdır.
Hacım Sultan diyor ki siz korkmayın, biz Seyyid-i Bettal'la burada küffarı kırırken bunlar birer karınca kaderiydi. Şimdi ejderha olmuşlar diyor.
Yine aynı şekilde zaviyede gelip geçen, yani ayende ve revendeye itamı taam ettirmek, yani gelen geçen yolcuların karnını doyurabilmek amacıyla da bir e, yemekhanesi, yani bir e, tabhanesi bulunuyordu. Yine misafirlerin hayvanlarının e, kalacakları ahırlar ve misafirlerin konaklayacağı da bir misafirhane de yine zaviyenin, zaviyenin önemli müştemilatları arasında sayılmaktadır. Türbenin alt tarafından e, Hacım Sultan'ın e, dört cihete açılan bir e, gizli geçitli yolların olduğu ifade edilmektedir ki e, bu da daha sonra bazı e, terör olaylarından dolayı türbenin altında bulunan bu geçitlerin de kapatıldığını ve bu suretle e, hem Çilehane'ye hem de diğer cihetlere gidecek yolların artık e, bu tünellerin kullanılmayacak hale geldiğinde görmüş olmaktayız.
Ejderha ile olan karşılaşmasında e, yanlış yola sürer dervişler Hacım Sultan'la e, Derviş Burhan'ı. E, bir merkeple birlikte kısa yol diye girdikleri zaman ki bugünkü e, Tatar e, Tatalar ve Tatar ve Yayalar e, kasabasının olduğu dağ bölgesindedir burası, Ejderha makamı denilen yer. Ejderhanın yaşadığı denilen yer. E, buraya girdiklerinde bir tuhaf ses duyarlar. Bu ses ejderhanın çığlığıdır. E, Derviş Burhan korkusundan, ejderhayı görünce korkusundan bayılır. E, merkep de kan kaşır. Kan kaşımak demek yani kan işer korkusundan. E, işediği kan kırmızı renge boyanır. Hacım Sultan celallenir e, ve kendi ağzından alevler çıkarak ejderhayı yakar, kül eder. E, bu ejderha can acısından kafasını taşlara vurdukça o taşlarda kafasının izleri kalır.
Hacım Sultan'ın e, vakfiyesinin bin üç yüz yirmi bir tarihli olması, onun ve köyde o tarihteki zaviyede şeyhin Şeyh Dedebalı adı, adı, adıyla anılan başka bir şeyhin bulunması, Hacım Sultan'ın bu tarihten çok önce bölgeye gelip irşat faaliyetlerine başladığını, hatta vefatından sonra yerine diğer bir şeyhin atanması da düşünülürse on üçüncü yüzyılın sonlarına doğru ya da ortalarında bölgede bu tür irşat faaliyetinin açık bir şekilde sürdürüldüğünü bize göstermektedir. Bugün türbesi vasıtasıyla da olsa ondan bir hatıra olarak bölgedeki Bu manevi yapıyı ve hayatı koruyan bir şahsiyet olarak önemi her zaman geniş ölçüde korunmuş ve korunmaya da devam edecektir diye düşünüyoruz.